Beytepe bölgesine değer katacak Lodumlu Rekreasyon Alanı 130 bin metrekareden oluşuyor. 55 milyon lira sözleşme bedeliyle tamamladık. 2450 adet ibreli ağaç, 7000 adet çalı ile kurulan parkımızda 1600 metre bisiklet yolu, 600 metrekare kaykay parkuru, futbol sahası, basketbol sahası, tenis kortu, fitness alanı ve çocuk oyun alanları bulunuyor. Yeni dönemde açılışları yapılan kreşlerimizin sayısını buradaki kreşimizle birlikte 19'a yükseltiyoruz. Bizler de burayı imara açıp beton yapılar yapılmasına izin verebilirdik. İşte böyle bir değerli alanın büyük bir rekreasyon alanı olması, halka kazandırılması, halk için kullanılacak olması yönetim anlayışımızdaki farklılığı gösteriyor. Çünkü biz bu parkta oynayan bir çocuğun gülüşünün, temiz hava alarak spor yapan bir hemşerimizin sağlığının, sosyalleşen ve mutlu olan bir emeklimizin huzurunu hiçbir parasal değerle satın alınamayacağını çok iyi biliyoruz. İşte bizim en büyük farkımız budur, vizyonumuz budur. Sakin ol, gel. Benim bir senin gibi var böyle.
Geldik hadi göreyim dedim.
İyi yapmışsın.
Güzel bir park olmuş. Hem başkentimize hem Çankaya halkına hayırlı olsun.
Nefes alacağımız bir yer.
Bütün sahalar çok güzel.
Son hali müthiş, muazzam.
Bölgede zaten böyle bir açık vardı.
Çok memnunuz.
Çok güzel bir park olacağını biliyorduk. Beğendim.
Çimleri çok yumuşak.
Çocukların oynayacağı bir sürü alan var.
Betonların içinde bayağı sıkılmıştık.
Yeşil alan her şeyin başında gelir.
Çok aktivite var.
Yürüyüş alanlarının olması da çok güzel olmuş.
Fırsat buldukça geleceğiz, çocukları gezdireceğiz.